Merhaba arkadaşlar. Bugün benim arkadaşlarımın kanalları 2 yapıyoruz. Şimdi ben hazırladım önceden. Şimdi Pars Pro adamın kanalına gidelim. Geçen sefer 6 aboneydi. Bu sefer 161 abone. Evet. Arada uzun bir zaman geçti biliyorum. Şimdi en popüler videosu 407 görüntüleme. Araba sürüyorum 2. 2 önce. Shorts. En iyisi. Bakalım. En popüler. 19.000 görüntüleme olan Hız Tabela Troll Face. Bu çalıntı. Gerçi şunlar da çalıntı. Şimdi burada şunlar, şu dördü değil, ay beşi. Şu dışı hepsi kendisi de yapmış. Video gelecekten geliyor. Evet, kesinlikle sen yazdın çünkü 28 Kasım 2354 diye ama neyse. Şimdi diğer kanalımıza hemen geçelim. No, her şeyden geri gitmemiz lazım. Heh, geldik. Şimdi Çınar Durmuş. 44 abone 24 video mu? Futbol oynuyorsun, evet. 36 aboneye niye teşekkür yapıyorsun? Anlamıyorum. Tamam. 50 abone yaparsın, 100 abone yaparsın. Niye 36 abone? Gerçekten çok mantıklı değil de. 27 dakikalık, 32 dakikalık. Short. Şimdi bunu çekmek için en az 100 kere bu level oynamışımdır. En popüleri hangisi acaba? Popüler. Eke ben başlıyoruz. Şimdi buradaki site Mr. Dub bu arada. Şimdi Hatice Adı Aktör 1902. Pars Mavi FB'nin arkadaşı. Yani arkadaşı değil işte, kuzenim. Beğenmeyen Türk müdür mü?
En popüler. 76 2 ay önce. Şimdi Shorts. Hepsini çalıntı yaptığımızı görebiliyorsun. Bu ikisi de çalıntı. Bu çalıntı. Bu çalıntı değil. Şimdi hemen 2700 en büyük Ronaldo, evet doğru. Şimdi en geriye gidiyoruz. Osman Durmuş 7067 6 abone 3 video. 58 görüntüleme 40 görüntüleme. Benim videolarımdan daha sonlar 6 yıl önce. Bu da zaten 22 Nisan 2017 32 görüntüleme. Şimdi geri dönelim. Kermino Andarat. Video. En popüler videosu hangisi acaba? Geometride şekil diyor da 11 ay önce. Shorts. Freddy Fazbear. Sev lazım. Popüler. Skibidi Toilet. Pek yapamadı, evet pek yapamadı. Şimdi geri dönüyoruz. Şimdi Mir Beren Aktaş. 55 abone 29 video. 6 gün önce. 6 gün önce. What? Becer'in 1 saatlik 10 dakikalık videosu var. Bir şeye bakacağım ben. Nerede o 10 dakikalık? 1 saat 10 dakikalık videosu yok mu? 1 saat 10 dakikalık videosu nerede? 1 saat 10 dakikalık video nerede? Heh, burada. Bu canlı yayın mı yoksa? Yok. Canlı yayın değil. Şimdi en geriye dönüyoruz. Ha.
Şimdi son kanal benim kanalım. Evet, 27 abone, 53 video. Yastık Challenge intro videosu ve Yastık Challenge izlemeyi unutmayın. Özellikle Yastık Challenge intro videosu çünkü çok komik. ICDX oynuyorum. Ülkelerin gerçek boyutları. Futbol Sim, Futbol Sim. 50. video özel bu arada. Futbol Sim, Futbol Sim, Futbol Sim. Laptopumda Geometry Dash ve canlı yayın olmamasının sebebi. Yastık Challenge, kuzenlerle tek kale maç, Yastık Challenge intro, Geometry Dash yeni imkansız levelim, Öğretim Mucu, Geometry Dash'te ben, 1 milyar CPS, Aldebaran Showcase'i, Suyu, Space Engine oynuyorum. Geometry Dash'te yaptığım leveller, Universe Sandbox yıldız sıralaması, Geometry Dash oynuyorum. Magnum W reklamı, Tyrio Everything 2 %100, Deadlock %100, Litre 3 para %100, Sakı ve Sırkız %100, Slaughterhouse %100, Sun Club %100, Geometry Dash 5 level bitti, 1 milyon CPS, Basılı tutarak imkansız değil mi? Geometry Dash oynuyorum 2, imkansız level 1618 %100, Deadlock %100, kitabımı bulamayınca ben Geometry Dash oynuyorum 1, Geometry Dash level 20 Deadlock müziği, benim arkadaşlarımın kanalları, Dash ve Explorers Geometry Dash güncelleme 2.2 yeni leveller, Story Madness, Geometry Dash pratik mod %100, Hayvansı yok surgum, Emir ve Uras Akedo maçı, Geometry Dash leveller liste, Beşiktaş YFC 24 en iyi kadro, Galatasaray YFC 24 en iyi kadro, Fenerbahçe YFC 24 en iyi kadro, Puskas ödülü kazanan ve ikincisi Geometry Dash, İngiltere Ligi Şampiyonları ilk ve sonları gibi tuvalet, Mehmet Er'den çıkmaya çalışıyor, sohbet ettik. Kendi kalemize gol atıyoruz. Klas Doge oyunu. Oh. Çok uzun bir süreydi ama neyse. Şimdi videomuz bitti. Abone olmayı unutmayın.